Evet, ipimi yine arkaya sabitledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi de şuradan bakın. Şöyle buradan giriyorum. İğnemin, ipimin olduğu yerden çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç defa yapacağım bu sefer. Yine iğnemi çevirerek şöyle bakın. Şöyle düzelteceğiz tabii ki bunu. Elimde olduğu için rahat çalışamıyorum arkadaşlar. Size de gösterirken. Bakın. Şöyle yakından gösterelim. Şimdi yine tam dibinden batıyorum. Bu sefer bu e, yapmış olduğumun tam ortasından çıkıyorum. Ve şu e, yaptığım iç, iç tarafında yaptığım koyu fuşya rengin tam ortasından çıkıyorum. Giriyorum ve ipimin olduğu yerden tekrar çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç. Bu modeli, rokoko modelini daha önce de gösterdim arkadaşlar ama videom çok fazla olduğu için belki bulamayabilir arkadaşlar diye burada da göstermek istedim. Bakın ikincisini de bu şekilde yaptık. Tekrar dibine batıyorum. Bu sefer bunun ortasından çıkıyorum. Şimdi de tam ortaya girip aynı ipimin olduğu yerden tekrar iğnemi taktım. Bu modelin e, bu nakışlı patik modeli de anlattım arkadaşlar. E, yine çalışacağım tabi bu sipariş takım istendiği için. Onu da izlemek isterseniz, yapmak isterseniz e, aşağılara inerek nakışlı patik modeli diye girerseniz oradan yapabilirsiniz.
Nakış ipi için de elinizdeki herhangi ipten de faydalanabilirsiniz. Elinizde kalan iplerden. Ama merserize tarzı ip olursa daha iyi olur sizin için. Daha parlak duruyor arkadaşlar. Bu sefer bakın bir, iki, üç, dört, beşinciyi bakın arkadaşlar. En başta yaptığımın e, yaptığım yerden giriyorum ve aynı yerden çıkıyorum. İpimin olduğu yerden. Şöyle elinizle düzeltmeniz gerekiyor tabii ki. Bakın. Şimdi yine aynı dibinden batıp ortasından çıkıyorum. Ve bu sefer de ilk başladığım yerin ortasından en sonuncuyu da bu şekilde yapacağım. Ve sonuncuyu yapacağız, bitireceğiz. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Elimden kaymıyor biraz terlediği için. Sonuncuyu da yine şöyle düzelteceğiz arkadaşlar elimizle. Düzeltmezsek güzel bir görüntü olmaz. Evet, buraya batıyorum ve evet, çiçeğimizi tamamladım. Arkadan videomuz daha fazla uzun sürmesin, kapatıp diğer yerlerini göstereceğim.